BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Kayıtta yüz T L, referansınızdan da yüz T L kazanacağınız EgeMoney borsasından bahsedeceğim dostlar size. Ancak videoya geçmeden önce açıklama kısmına bırakmış olduğumuz linklerden Telegram sohbet ve duyuru kanallarımıza katılarak bizlere soru, öneri ve görüşlerinizi sunabilir. Aynı zamanda yeni açmış olduğumuz referans grubumuzdan da referans kasabilirsiniz dostlar. İsterseniz şimdi videoya geçiş yapalım. Dostlar, uygulama hakkında ve borsa hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Her gün sabah saat altıda yenileniyor bu kayıtlar. Bu konuda dikkatli olun. Sonrasında da bu kayıtlar ve referans ödülleri günlük bin kişi ile sınırlı. O yüzden ödüllerde acele etmenizde fayda var. Yani saatinde yapın, zamanında yapın ve saatinden sonra çok geçirmemeye bakın. Çünkü kontenjan hemen dolabilir. Referans kasarken de bunu göz önünde bulundurarak yapın dostlar. Ben bu videoyu zaten etkinlik başladığı zaman atacağım. Şu an atmıyorum çünkü şu an kayıt olan arkadaşlarımız referans kaydı yapmış olsalar bile ve referansları kayıt yapmış olsa bile referans kazancı sağlayamayacaklar. Şimdi gördüğünüz üzere bakın şurada kayıt ol butonuna basıyoruz ve kayıt ol butonuna bastıktan sonra e-posta, şifre ve şifre tekrarını yaptıktan sonra aşağıda birkaç onay vermemiz gerekiyor. Kullanım şartları, kişisel verilerin korunması kanunu metni ve aydınlatma metnini onayladıktan sonra hesap oluştur diyoruz dostlar. Hesap oluştur dedikten sonra size bir O T P kodu gelecek. Tanıtımlar ve spam kısmına düşebilir. Eğer kod gelmezse mailinizi o şekilde kontrol edin. Sonrasında da artık hesabınız açılmış olacak. Hesabınız açıldıktan sonra şöyle size bir ödeme kanıtı göstermek istiyorum. Benim cüzdanıma düştü. Bakın beş nokta otuz altı dolarlık bir ödeme kanıtı. Hemen şurada da Türk lirası cinsinden de ödülü göstereyim sizlere. Bu benim hesabım ve bana ait ödeme kanıtı dostlar. K Y C'nizi yaptıktan sonra, doğrulamalarınızı yaptıktan sonra bu ödülü çekebileceksiniz. Doğrulamalar biraz uğraştırıyor ama sonunda da yüzer T L'lik ödüller mevcut dostlarım. Bunu bilerek etkinliğe katılın. Şimdi şöyle profil kısmına geldik ve şurada profil sekmesine tıkladıktan sonra kimlik kısmına basıyoruz ve kimlik kısmına bastıktan sonra dostlar gerekli doldurmanız gereken bilgileri tek tek zaten sizlere söylüyor. O bilgileri doldurduktan sonra artık hesabınız onaylanmış oluyor ve artık bankanıza paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Bu kadar. Burada kayıt aşamaları ve doğrulama aşamaları bu şekildeydi dostlarım. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarda görüşmek üzere. Esenle kalın dostlar.